Müthiş bir sevgisizlik dünyaya hakim. Müslümanlara da hakim, Hristiyanların içerisinde de hakim, Musevilerde de hakim, zaten dinsizlerde de hakim. Dünya ancak sevgiyle kurtulur. Ahirette cennetin amacı sevgidir. Dünyada Allah'ın bizden istediği yine sevgidir. Hep bütün sistemin oturduğu zemin sevgidir. Bizim imtihan edilme sebebimiz de yine sevgidir. Sevgiyi öğrenmek için imtihan ediliyoruz. Güzel ahlakın kökeni de sevgidir. Sevgi amaçları, sevgiyi elde etmek içindir. Mesela sabır, sevgiyi elde etmek içindir. Çünkü sabır olmazsa sevgiyi elde edemezsin. Sevdiğinden kopar gidersin. İşte bir hatasını, kusurunu bırak bulursun, koparsın. Yardımseverlik sevgiyi oluşturur. Mesela bir fakire yardım edersin, o seni sever. Yalan söylemezsin, o da sevgi içindir. Çünkü yalan söyleyeni sevemezsin, zorlanırsın. Çok güçlü yalan söyleyeni sevmek. Çünkü yalan söyleyen bambaşka bir adamdır. Yani bir insana benzeyen bir şey. Sürekli yalan söylüyor, gerçeğine bağlantı kuramıyorsun. Güzel ahlakın kökeni inceleyin, hep sevgiye çıkar, hep sevgiye çıkar. Ve en büyük lezzettir dünyada sevgi. Yani en çok zevk alınan şey sevgidir. Sevgi bir gitti mi insan mahvolur. Yani cehenneme döner ortalık. Boğulur kalırsın. Delirtir insanı sevgisizlik. Mesela intihar vakalarının ana nedeni sevgisizliktir. Uyuşturucunun ana nedeni sevgisizliktir. Seven hiçbir şekilde onlara ihtiyaç duymaz. Allah'ı sevmeden de sevgi olmuyor. Bak Allah diyor ki şeytandan Allah'a sığının. Allah'ı sevin ki Allah da sizi sevsin diyor. Allah'ı sevmeden Allah sevgiyi vermiyor. Allah sizi sevsin demenin anlamı size sevgi yükleyeceğim anlamına geliyor. Sizi seveceğim ve sevgi yükleyeceğim. Sizi seveceğim ve sevdireceğim. Herkes sevecek. Siz de sevgiyi tadacaksınız. Yani sevginin hazını size tattıracağım diyor Allah. Yoksa sevgiyi alıyor. Sevgiyi aldı mı elinden yüzünden lanetlik akıyor adamın. Acayip pis oluyor. Yobaz takımında sevgi yoktur. Onun için çok nursuz olur yobazlar. At hırsızı gibidirler dikkat ederseniz. Bakın değil mi? Böyle devrik yüz bakışlı, çok pisliktirler, çok ahlaksızdırlar. Sürekli nefret saçarlar. İnsanlar da sürekli kusur ararlar ki essin, küçük düşürsün ve enaniyetin büyütsün. Yobaz takımına bakın, hep büyüklük iddiasındadırlar. Hep kendini büyütmeye çalışırlar.